All-in-One Android Interface sistemi. Bu sistem tüm Peugeot ve Citroen modellerinin dokunmatik ekranları olanları için uygundur. Örneğin Peugeot'da 208, 2008, 308, 508 ve Partner, Citroen grubunda da Citroen C4, Citroen Picasso, Citroen Cactus, DS3, DS4, DS5 ve Berlingo için sistem uygulanabilmektedir. Sistemin çalışması şu şekilde: aracın orijinal hiçbir şeyine dokunmuyorsunuz. Aracın orijinal ekranı ve radyosu, Bluetooth'u, her şeyi sabit kalıyor. Sisteme sadece küçük bir Android box sayesinde bir tablette kullanabildiğiniz bütün özellikleri ekliyorsunuz. Eğer aracınızda orijinal kamera varsa sistem orijinal kamerayı destekliyor. Orijinal kamerasını kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Eğer aracınızda orijinal kamera yoksa size sistemle birlikte gelen aracınıza uygun orijinal tip bir kamerayı kullanabiliyorsunuz. Sistemin artılarından biri de dilerseniz ikinci kamera opsiyonu olarak aracın önüne veya sağ aynanıza takacağınız ekstra bir kamerayla parklarda veya sağ manevralarda ikinci bir kamerayı da aracınızda kullanma imkanı oluyor. Sistemin orijinal radyoyu ve orijinal Bluetooth'unu kullandığınız için ve aracınızın bütün özelliklerini kullanmaya devam ettiğiniz için araçtan hiçbir şey kaybı yaşamıyorsunuz. Sadece ek olarak aracınıza diğer özellikler ekleniyor. Aracın aktive edilmesi 3 şekilde mümkün. Bir, direksiyon üzerindeki SRC düğmesine basarak sisteme geçebilirsiniz. 2, ekranın sol üst köşesine basarak sisteme geçebilirsiniz. Ve eğer aracınızda C4 veya diğer araçlar gibi orijinal Navi butonu varsa Navi butonuna 2 saniye basarak da sistemi aktive edebilirsiniz. Sistem 4.4.2 Android KitKat serisi güncel tüm uygulamaları desteklemektedir. Sistem üzerinde bütün video formatlarını izleme imkanınız var. MKV'den tutun işte MP4 veya diğer herhangi internetten indirdiğiniz bütün video formatlarını seyretmeniz mümkün.
Ayrıca cep telefonunuzun internetini paylaştırarak YouTube, Digiturk, Fox TV.
Bakıyorum hem makyaj hem saç yapılırken öncelikle bir soru düştü benim Instagram hesabıma.
Şu anda HD olarak televizyon seyrediyoruz kesintisiz.
Bugünkü çok sayın doktorumuza soru, o soruyla başlayacağım.
İsterseniz Facebook veya diğer sosyal medya hesaplarınızı kontrol edebilirsiniz. Sistem üzerinde online veya offline navigasyon kullanma imkanınız var. Offline navigasyon olarak biz Mireo Don't Panic versiyonunu kullanıyoruz. Bu sistemi offline olarak cep telefonunuzun internetini paylaştırmadan, herhangi bir internet kullanmadan kullanma imkanınız var. Ama dilerseniz Waze veya Yandex gibi <laughs> online trafik yoğunluğunu görebildiğiniz haritaları da ekranınızdan kullanma imkanınız mevcut. Sistemin bir diğer eşsiz özelliği ise <laughs> Android ekranda olsanız bile araçla ilgili herhangi bir uyarı geldiği zaman, örneğin yolda gidiyorsunuz, arka kapı açıldı, çocuklar arka kapıya dokundu veya herhangi bir kapı açıldı. Uyarıyı veriyor. Uyarı geçtikten sonra orijinale dönüyor. Veya ESP sistemi devrede, ESP sistemi devre dışı gibi. Veya lastik basıncında herhangi bir değişiklik olduğu zaman, eğer aracınızda lastik basınç sensörü de varsa bütün uyarıları ekranınızdan anında alıyorsunuz. Android tarafında olsanız bile. Ve sistemde bir eşsiz özellik daha, eğer aracın herhangi bir orijinal özelliğini kullanmak isterseniz, örneğin klimanın ayarını kısmak veya açmak isterseniz, sadece araçtaki klima tuşuna dokunduğunuz zaman orijinal ekrana geliyor. İstediğiniz ayarı yapıyorsunuz ve bırakıyorsunuz. 2 saniye sonra sistem yine kendi orijinal ekranına geri dönüyor. Google Play Store sistemde mevcut olduğu için istediğiniz, size uygun herhangi bir uygulamayı, <laughs> çok özel bir video formatı seyretmek istiyorsanız onunla ilgili herhangi bir player'ı yüklemeniz mümkün.
<coughs> Göründüğü gibi sistemde hareketli screen saver'ları kullanabiliyorsunuz. Onun haricinde sistem gayet stabil çalışıyor. Ve aracınızın herhangi garantisiyle ilgili, sistemiyle ilgili herhangi hiçbir şeye <laughs> zarar vermiyor veya dokunmuyor. Sistemi kullanmak istemediğiniz zaman tek yapmanız gereken aracın orijinaline dönmek ve radyonuzu dinlemeye devam etmek. Teşekkürler.